Andreas'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde tekrar görevlerimizi yapacağız ve bu bölümü de kısa tutmayı düşünüyorum. Dediğim gibi diyaloglar yok. Yani yok dediğim sesi gelmiyor. Türkçe yamadan dolayı.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
Hemen arabamızı alalım ve göreve gidelim. Geçen bölümde video biraz sıkıntılı olmuş. Yani tam olarak tam ekran almamış. Hani map'in yarısı falan görünmüyor. Harita diyorum. Oyunun sağında da şey var. Siyahlık var. O sorunu da çözdüm. Bir hatadan dolayı olmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan sonra öyle bir hata olacağını düşünmüyorum. Hani olmayacak da. Hemen devam edelim. Bunu belirtmek istedim. Sanırım mal satıyor millete. Ben bunu indirelim. Kardeşim hayırdır? Aslında keşke yumrukla öldürseymişiz. Oğlum adamın kafasını patlattık ama. Neyse sıkıntı yok. Hemen şunun şeyini alalım. Kardeşim korna çalmayın, görmüyorsunuz mu? Ve bu seride hile kullanmayı açıkça düşünmüyorum. Hile dedim hani Hesoyam falan filan gerek duymadıkça yazmayacağım. Hatta yazmama şeyim olayım bile var. Duruma göre, gidişata göre. Ama yazmayacağım düşünüyorum şu anlık. Bu ortam ne oğlum, ne oluyor burada?
Grove Street going down.
Kardeş sen hayırdır? Satıcı ve git ve satıcı hallet. Satıcı bu değil mi oğlum? Ne satıyorsun lan sen? Oğlum yardım edin ya. Arkadaşım. Yardım. Benim pompalım var lan. Lan oğlum <laughs> öleceğim, öleceğim, öleceğim. Lan oğlum öleceğim. Lan. Bir yardım eden yok. Bir yardım eli yok mu ya? Ölüyordum lan az kalsın. Swift'in evine geri dönelim. Az kalsın ölüyordum ya. De böyle bir fail olmak hani ikinci videodan sıkıntı olurdu. Benim en çok zorlandığım görevlerden bir tanesi de araba zıplatma göreviydi. Hani tuş atadığımızı daha yeni şey yapmıştım. Ben tuş atıyordum daha doğrusu.
Bakalım o görevde zorlanacak mıyız? Bir de Big Smoke'un tren görevi vardı. Onda da sıkıntılıydı aslında ya. Hani geçemiyordum onu, sürekli yapıyordum, geri yürüyordum falan filan.
Later, homie.
Sıkıntı oluyordu. Bölüm geçildi, saygınlığımız arttı. Hemen ikinci görevimize devam edelim. Dost doğru sür. Yani Big Smoke bu sefer var. Araç bölümü özel. Ha, sanırım burada silahla alıştırma yapacağız. Öyle hatırlıyorum. Videoları 15 dakikanın üzeri tutmayı düşünmüyorum. Daha önceden de dediğim gibi. Ha yok, burada şey yapıyorduk. Araba patlatıyorduk. <laughs> Araba patlatıyorduk ne ya? Benim de canım çok az. Çok ses geliyor ya. Millet bize karşı herhalde. Aa, ben çarpmadım polise. Polise çarptı, polis gelmedi ya. Olaya bak. Kardeşim arabanız patlamıyor mu? Sıkıştırdık lan aslında. Aslında benim de bir şeyim olsaydı böyle taramalı bir silahım. İndirirdik de. Yok ki ya. Big Smoke herhalde uyuyor. Hiç falan sıkmıyor ya. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Oğlum bunlar ne alaka ya? Hayırdır? Tamamdır hemen. Bir de Big Smoke falan eve bırakacaksak hiç uğraşamam ya. Kendi bak uyuyor zaten hani. Hiçbir vasfı yok arkada. Hayır ya, Big Smoke bırakmayalım. Kendi gidemiyorum bu evine ya. Arkada.
Böylece bu görevimizi de hemen geçiyoruz. Oğlum ne oluyor ya? Ne iş? Geri zekalı ya. Adam önünü arkasını görmüyor, korna basıyor ya. Arabadan inmek gerekiyor. Büyük ihtimalle Jim'le ilgili bir bilgi verecek bize. Neyse kapatalım. Evet. Arkadaşlar <laughs> pardon konuşalım. Yorumlarda da belirtirseniz hani kas yapabiliriz. Çünkü kas yapmaya falan uğraşıyoruz değil mi? <laughs> İyi olurdu. Ama ben en son bu görevdeydim işte. Buraya kadar oynamıştım. 40 dakika dediğimde şeyde. Yani dolaştım falan map'te. Simon arabası da güzelmiş ya. Bir dakika. Şu taksilere çok tilt oluyorum ya. Bak bir de Allah. Kardeşim çıkar mısın ya? Neyin peşinde? Aha adamı öldürdü o. Polis bey gelir misiniz lütfen? Arabayı sanki bir tık şeyi fark etmişiz ama. Enseye bak. Ha, full ıskalıyor. İlklerde ıskalıyor hayvan. Oğlum ben de ıskaladım. Sensitivity çok fazla ya. Oh. Hareketlere bak. Sınırları zorluyor.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Araba yazık değil mi abiciğim? Çocuklar yakıyor benim ya. Yine diyalogları duymamak hani sinir bozucu ya. Bomboş konuşuyorlar ya. Oyunu da böyle bitirmek zorundayız. Eğer sorunu çözemezsem çözemeyeceğim gibi görünüyor. Şimdi neyden kaynaklandığını da bilmiyorum. Türkçe yamadan diye düşünüyorum. Öyle de zaten büyük ihtimalle de. Türkçe yamayı kaldırırsam hani pek bir şey anlayacağımı düşünmüyorum. Hani İngilizce pek yok bende arkadaşlar ya. O sıkıntı oluyor biraz. Selamünaleyküm Bilal emmi. Hiçbir şey demeden gidiyor. Eyvallah falan diyor. Bitti. Ha bak bunu beğendim de bu parayla bir kıyafet alacağımı düşünmüyorum. Ben bunun arabasını alırsam beni öldürür mü? Deneyelim. Ya da almayacağım. Kardeşim ilerle sen. Ananı ben böyle bir hatayı nasıl yaptım ya? Ya burada beklemek istemiyorum 10 dakika. Eğer sağlık barın sıfırlanırsa gitmek zorunda kalırsın. Yani silahın falan da gittiyse problem. Zaten 3 mermim vardı. Senin şarjın boşalmadan hastaneye git, böylece silahlarını kaybetmemiş olursun. Tamam, sıkıntı yok. Kaybettim yani bütün silahlarımı. Şimdi ben bu arabayı da çalamam. Aha motor çalarım ama. Çalarım. Aa, araba yok. Kardeşim benim senin. Polis bey giderken niye bizi gördünüz? Problem neydi? Pardon. Binco neredeydi? Ha tamam hatırladım.
Niye açılmadı? Polis vardı yani. Ne alaka ki? Polis olunca mağazaya giremiyor muyuz? Büyük ihtimalle giremiyoruz. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Aslında az görev yaptık. Bayağı az görev yaptık ama hani böyle az görev yaparsak seri bayağı uzayacak gibi görünüyor. Benim amacım da serinin uzaması. Hani her gün 3-4 video atıp seriyi daha çok uzatmak. Ama ilerleyen bölümlerde belki hani daha fazla görev yapabilirim. Öyle düşünüyorum zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.